Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu havacılık sektöründe elde edilen gücün Türkiye'yi daha rekabetçi bir ülke haline getirdiğini vurguladı. İşte o açıklamanın detayları.
Türkiye bugün dünya havacılığının en önemli oyuncularından biridir. Bu noktaya gelebilmek için çok çalıştık. iki bin üç iki bin yirmi yılları arasında tam seksen sekiz buçuk milyar T L'nin üzerinde havacılık yatırımı gerçekleştirdik.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Kapadokya Üniversitesi'nce düzenlenen Havacılıkta Gelecek ve Gelişen Teknolojiler Çalıştayı'na video konferans yöntemiyle katıldı. Bakan Karaismailoğlu, Türkiye'nin atılımlarının toplu yolcu sıralamasına da yansıdığını vurguladı.
Avrupa ülkeleri arasında ise iki bin on dokuz yılında beşinci sıraya yerleştik. Yola çıkarken dünyada ulaşamayacağımız yer kalmayacak demiştik. Bu hedefimizi büyük oranda gerçekleştirdiğimizi bugün artık gururla söyleyebiliyoruz.
Karaismailoğlu, Türkiye'nin uzay alanında da yatırımlara hızla devam ettiğini vurguladı.
Bu yılın Ocak ayında TürkSat beş A haberleşme uydumuzu başarıyla uzaya gönderdik. TürkSat beş B'yi de yıl içinde göndereceğiz. İlk yerli ve milli haberleşme uydumuz TürkSat altı A'nın ülkemizdeki entegrasyon çalışmaları hızla devam ediyor. TürkSat altı A'yı da iki bin yirmi ikide uzaydaki yerine göndereceğiz.